Amazon'da e-ticaret yapan bir satıcının özellikle arbitraj iş modeliyle ilgileniyorsa günlük yapması gereken rutinleri nelerdir? Hadi gelin onlardan bahsedelim. Çok önemli konulardan birisi günlük envanter kontrolümüzü sağlamalıyız. Hangi ürünlerin satış sirkülasyonu ne bazda bunları gözlemlemeliyiz. Aynı zamanda kar edebileceğimiz şekilde buy box fiyatına ürünlerimizi çekerek satış sirkülasyonunu hızlandırmalıyız. Bir Amazon satıcısının özellikle arbitraj yapıyorsa günlük rutinlerinden birisi mutlaka ve mutlaka ürün arama teknikleriyle beraber yeni ürünler bularak tedarik sürecini hızlandırmasıdır. Arkadaşlar, Amazon hesap sağlığı bizim Amazon'daki satışımızın ve Amazon satıcı panelimizin temelini oluşturur. Performans kısmına girerek Account Health kısmına tıklayarak herhangi bir ihlal varsa da aksiyon almayı unutmayalım. Hepinize bol bereketli satışlar diliyorum.